A train initially at rest accelerated steady at 1 meters per second squared. The distance traveled in each second was recorded in meters. Represent this on the diagram below. Yani soruda ne demiş? Bir tane tren varmış, ilk durumda hızı yokmuş, duruyormuş ve bu noktadan 1 metre bölü saniye kareyle ivmelenmeye başlamış. Şurada 0, 1, 2, 3, 4, 5 saniyeleri aralıklarına ne kadar yol alacağını gösterin diyor. İlk önce şunu hesaplayalım. 0-1 arası. SUVAT denklemi kullanacağız. U eşittir 0 metre bölü saniye ve bir dakika, V'yi bilmiyoruz. A eşittir 1 metre bölü saniye kare. S'yi bilmiyoruz, bulacağız. Ha, V'yi de biliyoruz tabii ki. Pardon, T'yi biliyoruz. 1 saniye. Tamam. Buradan S'yi bulacağız. Şu denklemden S eşittir U T artı 1 bölü 2 A T kare. U 0 olduğu için şurayı silebiliriz. S eşittir 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 1'in karesi, yani yarım metre. Şu uzunluk 0.5 metreymiş. Sonra şu uzunluğu bulup bu uzunluğu çıkaracağız. U eşittir 0 metre bölü saniye. A eşittir yine 1 metre bölü saniye kare. T eşittir 2 saniye. Tamam. U, T'ler her zaman götürecek. O yüzden S eşittir 1 bölü 2 A T kare. S eşittir 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 2'nin karesi eşittir 2 metre. Şu uzunluk 2 metreymiş. Bundan 0.5 çıkardığımızda şurası 1,5 metreymiş. Bunu bulduk. Aynısını 0-3 arası için yapalım. U eşittir 0.0 metre bölü saniye. A eşittir 1 metre bölü saniye kare. T eşittir 3 saniye. Çözelim. S eşittir 1 bölü 2 A T kare eşittir 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3'ün karesi. Bu da ne demek? S eşittir 4,5 metreymiş. 4,5 metreden şu uzunluk, yani 2 metreyi çıkaracağız. Şurası 2,5 metreymiş. Diğerleri için de yapalım. U eşittir 0 metre bölü saniye. A eşittir 1 metre bölü saniye kare. T eşittir 4 saniye. S eşittir U T artı 1 bölü 2 A T kare. Bu gitmişti. Eşittir 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 1 çarpı 4'ün karesi. Bu da bize neyi verir? 8 metre.
8 metreden şu uzaklık 4,5'a çıkardığımızda burası 3,5 geliyor. Sonuncusu U eşittir 0 metre bölü saniye, A eşittir 1 metre bölü saniye kare, T eşittir 5 saniye, S eşittir 1 bölü 2 A T kare eşittir 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 5'in karesi. Bu da 12,5 metre. Tamamı. Tamamından şuranın uzunluğu 8 metre. O zaman çıkardığımızda burası da 4,5 metre geldi.